Bugün Kurtuluş Savaşı'nın başkomutanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Atatürk'ün günlük rutinini deniyorum. Bu video şimdiye kadar kanalımın en çok talep edilen videosu oldu. Evet, sadece 3 tane ama sonuçta talep edildi. Ben de yaptım. Atatürk'ün 1930'lu yıllardaki rutinini çok kısaca özetlemek gerekirse sabaha karşı yatar, ne zaman uyanırsa o zaman uyanırdı. Uyanır kahve içer, duş alır kahve içer, çalışır kahve içer, kitap okur kahve içer, tekrar çalışır ve yine kahve içerdi. Yeterince açıklayıcı değilse günde 15 fincana kadar kahve içerdi. Pek de yemek yemezdi. Hadi bir deneyelim. Saat 12. 12 galiba birazcık geçiyor. Atatürk eğer kendisini sabah çalışmaya mecbur eden bir görüşme, bir etkinlik, bir toplantı yoksa geceleri gündüzlere tercih eden ve öyle yaşayan bir insanmış. Çalışmalarını gece yapıp sabah uyuduğu bile olurmuş. Dolayısıyla da ne zaman uyanırsa o zaman uyanırmış. Sonrasında da bütün camları açar.
Ah, mükemmel, kirli ve gürültülü İstanbul havası. Ciğerlerime çekiyorum.
Ama ondan önce <laughs> içinde bulunduğum ortam hiç Atatürk'ün günlük rutinine uygun tasvip edeceği bir ortam değil bence. Kendisinin düzen sıkıntısı varmış. Benim hiç yok.
Atatürk'ün günlük rutinini çekip burada çorap dürmem. Çok salak.
Güne başlarken ilk iş kahvesiyle divanda oturup yaklaşık 1,5 saat gazete okurmuş. Ben de günümüz gazetesi olan haberlere internet aracılığıyla bakıp kurduğum cümlelerin anlamsızlığı. Haberlere internetten bakacağım biraz. Ülkemizde genel olarak güzel bir haber olmadığı için büyük ihtimalle birazcık içim daralacak. Sonrasında da o yüzden geri kalan zamanı kitap okuyarak geçireceğim. Zaten Atatürk'ün de sürekli kitap okuduğu bilinen bir şey. Biraz haberlere bakalım. Kitap okumaya geçerken ikinci kahvemi yapmaya gittim.
All the flowers in my garden.
Ben genellikle evdeysem bütün günü pijamalarımla geçiriyorum ama tabii Atatürk böyle değil. Duş, tıraş yani 2024 güncellemesiyle cilt bakımı ve güne hazırlanma.
Atatürk hep takım elbise giydiği için ben de elbise giyerek şık olmaya çalıştım. Evet, dediğim gibi hazırlandım. Şimdi kahvaltı edeceğim. Aşırı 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 acıktım.
Evet, menüden de anlayabileceğiniz üzere Atatürk'ün yemekle arası pek iyi değilmiş. Çok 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 az yemek yediği, masadan her zaman doymadan kalktığı, yemek yemeyi de çok sevmediği biliniyor. Benim <laughs> yemek hakkındaki düşüncelerim ise ektedir. <laughs>
Çok güzel. Ben bunlara bayıldım.
Bu arada gerçekten yemeğe hiç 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 düşkün değilmiş. Yani yediği, sevdiği 3-5 tane yemek varmış sadece. Bu arada menü bir ekmek, yanında da ya bir bardak ayran ya da bir kase yoğurt yermiş. Ben bugün tercihimi <laughs> ayrandan yana kullandım. Ekmekle daha iyi gider gibi geldi.
Bir sonraki kahvem için biraz daha farklı bir şey deneyeyim dedim. Çünkü hep aynı kahve, aynı kahve 15 fincan nereye kadar?
Lütfen aman da Atatürk latte mi içermiş diye başlamayın. Sonuçta bilgisayarla da çalışmazmış. Ama şu an 1932 yılında değiliz.
Pek memleket meseleleriyle uğraşmıyorum ama benim de kendimce <laughs> önemli işlerim var. O yüzden birkaç saat çalışacağım.
Bu noktada artık açlıktan geberiyordum ama Atatürk ara öğün olarak da ayran içermiş. Bu da onun yüz ifadesi.
Tekrar mutfaktayız. Bu sefer gerçek bir yemek yapacağız. <laughs> Atatürk'ün en sevdiği yemek olan kuru fasulye. Bu kadar süslenip püslenip mutfakta kuru fasulye yaptığıma inanamıyorum ama... Soğan doğramaya dair niye sürekli yalan öneriler yapıyorlar bilmiyorum. Yok ağzına kaşık sok şey olmazmış. Yok bir çaresi değil ya.
Akşam yemeklerini kesinlikle arkadaşlarıyla yer, sayısı ondan aşağı düşmeyen bir davetli topluluğuyla memleket meseleleri tartışılır, tarih, politika, edebiyat konuşulurdu. Başlayan sofra sohbetleri gece yarısından çok sonralara ve bazen sabaha kadar sürerdi. Evet, bizim ondan aşağı düşmeyen bir <laughs> davetli topluluğumuz <laughs> yok. Hayvan gibi yemek yerine hani karşımda durmadan, durmadan yedin abi.
Tam ben böyle Çok acıktım ya, pardon.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs> Ne diyeyim? Meşhur sofra sohbetleri çoğunlukla gece yarısından sonralara kadar sürermiş. Bu sofralarda genellikle rakı olur. Ayrıca hem yiyecek hem de davetli olarak bizimkinden çok daha kalabalık olurmuş. Bizim uyarlamamızdaysa aşırı aç olarak tabakları 2 dakika içinde silip süpürdükten sonra yine de masada kalıp sohbet etmeye devam ettik.
O burayı kullanırım.
Atatürk çalışmayı gece tercih ettiğinden ben de işlerimin çoğunu akşama bırakmıştım. Bu yüzden gece boyunca çalıştım ve kahve içtim. Kitap okudum, yine kahve içtim. Tekrar çalıştım ve yine kahve içtim.
Bu ne ya? Ay kahve kalmış burada.
Atatürk kitap dinlemeyi sevdiği için canlı Storytel'ime kitap okuttum. Bu sırada yine kahve içtim. Derken bir noktada uykum geldi.
Saat gece 3'e geliyor. Biraz daha kitap okuyup yatacağım. 10 veya 11. kahvemi içiyorum.
Herkesin birbiriyle aynı yerlere gidip, aynı şeyleri yiyip, aynı şeyleri izleyip, aynı rutinleri tekrar tekrar paylaştıkları şu günlerde bambaşka rutinlere sahip ve bu rutinlerle birçok başarıya imza atmış insanların yaşantılarına göz atmak benim için farklı bir deneyim oluyor. Atatürk'ün kalıpların dışındaki rutini de kesinlikle bunlardan biriydi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oğlum artık odaklansana. Kameraya dik duruyor numarası yapıyorum ama son pişmanlık fayda etmez ki. Yok beşik koyun, yok nefesinizi tutun, yok bilmem ne.